Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız annemizin size karşı olan tavırlarının değişmesi için, biraz daha iyi hale gelmesi için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın ve tabii ki telefonda bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsünün çıktısını alın. Bu kağıdı çantanızda taşıyın. Kısa bir süre içinde etkileri fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız kardeşler arasındaki sıcaklığı sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Abinize, ablanıza ya da kardeşlerinize olan aranızdaki olumsuzlukları ortadan kaldırır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Altına da kardeşlerin isimlerini yazıyorsunuz. Bu sayfayı bir bilgisayar çıktısı olarak alınız. Tam olarak görünmesi de o kadar önemli değil. Farklı ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.